Hastalığın ağırlığı, hastalığın ağırlığı e, bizim e, bünyemizin ona verdiği yanıtla ortaya çıkıyor. Yani aldığımız virüs yüküyle gösterdiğimiz bağışıklık dengede ise tıpkı sizin ve birçok e, çok şükür hastamızın, e, dostumuzun geçirdiği gibi hafif bir hastalık oluyor. Ama virüs yüküyle bağışıklık dengede değilse, yani gereğinden çok fazla şiddetli bir bağışıklık yanıtı ortaya çıkartırsak o zaman hastalık çok şiddetli bir hal alıyor, ağırlaşıyor ve aynı virüs yükü olduğu halde, aynı virüs yükü olduğu halde farklı bir hastalığa dönüşüyor, farklı neticelere kadar gidiyor.
Yani şöyle mi İlker Hocam, şöyle mi anladım? Hani daha e, iyi korunmaya çalışırken vücut adeta e, asıl ağır hastalığa yol açıyor. Öyle mi dediniz? Doğru mu anladım?
Yani bağışıklığı güçlendirelim diye bir motto var, çok yaygın ama bağışıklığı çok güçlendirmek de hastalığın şiddetini artırabiliyor. Bunun bir de, yani burada da bir denge söz konusu. Bu dengeyi kaçırdığımız anda, yani bağışıklığın çökmesi de büyük bir, e, yani tefrit diyelim buna, bağışıklığın olmaması, işte bağışıklığı baskılayıcı tedavi alanlarda doğal olarak daha ağır seyrediyor ya da ileri yaşlarda bağışıklık, hücresel bağışıklık özellikle vazifesini yapamıyor, geç, geç yanıt veriyor, çok ağır seyredebiliyor. Aynı bunun gibi bağışıklık gereğinden çok daha ağır bir şekilde, çok daha güçlü bir şekilde saldırdığında, işte sitokin fırtınası dediğimiz şey bu. Ee, böyle fırtınaya dönüştüğünde hastalık insanı alaşağı edebiliyor. Yani bizim de musibetlere karşı verdiğimiz yanıt böyle dengeli olmalı demek istiyorum. Buradan alacağımız ders böyle olmalı. Yani ne ümitsizliğe düşmeli ne gurura kapılmalıyız. İkisinin arasında e, bir yol tutturabilirsek o zaman o musibet farklı farklı açılımlarla bizim e, kaybettiklerimizin bize yeniden geri verildiği bir sürece dönüşür. Yani mümin için bir kayıp söz konusu değil bu durumda. Sabır, sabrederek, şükrederek e, ilerleyişine, tekamülüne devam etmesi gerekiyor. Çünkü virüs de böyle yapıyor. Yani virüs de hayatta kalabilmek için işte Allah'ın ona verdiği program dahilinde değişimler geçiriyor, mutasyonlar geçiriyor, varyantlarla e, yaşamını sürdürüyor. En nihayetinde bu varyantlar bir şekilde virüsün insana daha barışık bir hale gelmesi ve bir solunum yolu, bir basit üst solunum yolu enfeksiyonu gibi yaşamaya devam etmesi ile sonuçlanacak. Öyle okuyoruz diğer virüslerin hikayesinde. Yani dolayısıyla bizim de bir yolunu bulup imanımızı e, sahil-i selamete çıkaracak şekilde bu e, şeyleri törpülememiz gerekiyor. Algımızdaki sorunları törpülememiz gerekiyor. Bizim kendimizle ilgili, kazandıklarımızla ilgili, kaybettiklerimizle ilgili, hedeflerimizle ilgili algılarımızı, beklentilerimizi yeniden şekillendirmemiz gerekiyor. Bir Eyüp Aleyhisselam e, ölçeğine koyup oradan yola çıkarak neyimiz eksikse bu, bu hikayede, bu kıssada neyimiz eksikse oraya çalışmamız gerekiyor. Ramazan da bunun için güzel bir imkan. Tam bunu işte e, Kur'an ayı olarak değerlendirip kıssaları tam sizin yaptığınız gibi Allah razı olsun. Bu okumayla yeniden okuyuşa tabi tutmamız lazım. Yani nasıl dua ettiler, e, musibeti nasıl karşıladılar, insanların karşısına nasıl çıktılar, e, hangi dili kullandılar, neyi öne çıkardılar. Bunlar hepsi bizim için e, başlı başına ayrı birer örnek.